Arkadaşlar merhabalar. Bugün size daha henüz MetaTrader mağazasından onayını almadım ama muhtemelen birkaç güne onayı gelecek olan Expert Advisor'ın ayarlar videosunu çekmiş olacağım. Bu Expert Advisor zaten MetaTrader 4 için vardı ve o şu an için yayında. O ürünümüz şu. Şimdi de bunu MetaTrader 5 için yeniden yazdım. Onunla alakalı ayar videoları ve kısa bir açıklaması olacak. Şimdi <clears throat> bundan önce şunu da söylemiş olayım. Daha doğrusu göstermiş olayım. Şimdi mevcuttaki MetaTrader 4'ün sayfasına girip herhangi bir kiralama yaptığınızda ya da ücretsiz demosunu indirdiğinizde marketin içerisinde görünecektir exe. Ama MetaTrader 5 daha henüz markete yüklemediğim için onun sayfasında şeyi göremeyeceksiniz. Henüz ne fiyatları ne de demo kısmını göremeyeceksiniz. Şimdi ama birkaç gün içerisinde yüklenecektir. Onayı gelecektir. Şimdi bu Expert Advisor ne yapıyor? Onunla alakalı açıklamalarını yaptım. Bu arada MetaTrader'a Türkçe dil desteği de geldi. Çok daha rahat herkesin anlayabileceği bir noktaya getirmiş oldu. Şimdi bizim Expert Advisor'ımız ne yaptığını zaten ben sayfada açıkladım. Yani bize alım ve satım bölgesi sunuyor. Bir de bekleme bölgesi sunuyor. Onun görselini buradaki açıklamada göreceksiniz. Yani Expert Advisor'ı yüklediğiniz zaman analiz gün sayısına göre, yani kaç günlük analiz yapıyorsanız ona göre size güvenli bir satış bölgesi, güvenli bir alım bölgesi, bir de bu ikisinin arasında kalan bölgede de <clears throat> bekleme bölgesi sunuyor. Bunları hem görsel olarak çizgilerle ifade etti, hem de burada sol tarafta metin olarak da görebilirsiniz. Yani satış yapacağı bölgeler, alım yapacağı bölgeler, işte o gün açtığı fiyat şu sarı kesik çizgiyle gözüküyordur. O gün için gördüğü en yüksek, en düşük bölgeleri görüyor. Ve kaç günü ayarladıysanız o günün sonunda 22 günlüktür mesela ben kullanırım. 23. günün sonunda size bir hedef kanal verir. O ana kadar ki o hedef kanalın içerisinde yaptığı hareketi de ayrıca gösterir. Şimdi Bu Expert Advisor hani orta ve uzun vade stratejinizi de barındırabilirsiniz. Ya da günlük gün içerisi sadece gün içerisi trade içinde ayarlayabilirsiniz. Yani burada 3 tane profil var. O enstrüman eğer ki yaptığınız analize göre satış trendinde ise bir satış profili yüklüyorsunuz. Yükseliş trendinde ise alım profili yüklüyorsunuz. Veyahut da dediğim gibi sadece gün içi trade yapıyorsanız gün içi trade profili yüklüyorsunuz. Buradaki amaç şu arkadaşlar. Eğer diyelim ki enstrüman düşüş eğiliminde ve önümüzdeki 6 ay boyunca ya da sizin belirlediğiniz süre boyunca diyorsunuz ki ya bu ara ara yükselişler yapsa da aslında bunu düşüş trendinde, o yüzden bunun her yükselişinde ben sell tarafında olmak istiyorum ve bu pozisyonları da uzun soluklu taşımak istiyorum. İşte o zaman şu tabloya göre ayarlamanız gerekir. Buradaki mantık şu: satış tarafında pozları koruyacağınız için buradaki stop loss ve take profitleri mümkün olduğunca o enstrümanın özelliğine göre yüksek değerler yazıyorsunuz. Ama gün içerisinde de buy tarafında işleme gireceği zaman da düşük değerler yapıyorsunuz. Yani şu buy tarafındaki işlemleri ilk fırsatta kapatıyor ama stop loss ama take profitle. Fakat sell tarafında yaptığınız işlemleri uzun süre taşımış oluyorsunuz. Şimdi bunu hemen şöyle şeyde de göstermiş olayım. Şimdi dediğim gibi sayfadan indirdiğiniz zaman, satın alıp ya da kiralama yaptığınız zaman burada marketin içerisinde bu exe'yi göreceksiniz. <coughs> Ve işlemleri ona göre yapacaksınız. Şimdi hafta sonu olduğu için ben Bitcoin'e göre bir ayarlama yapacağım. Önce temiz bir şablon olarak getireyim. Sonra ayarlama kısmına geçiyoruz. Burada da yapacağınız hadise çok basit. Exe'yi sürüklüyorsunuz ve grafiğin üstüne atıyorsunuz. Şimdi şu exe'yi şöyle sağ tarafa doğru ayarlar kısmını alıp burada da sayfadaki tabloyu da sola alayım ki daha rahat anlatabileyim. Yani tabloya göre anlatacağım. Şunu birazcık daha şey yaparsam herhalde daha iyi olacak.
Evet. Şimdi şu kısım sizin kendi seçeceğiniz hadise. Yani burada çizgilerin renkleri, kalınlıkları vesaire vesaire bölümü var. Bunları herkes kendine göre de şey yapabilir. Burası indikatörü ayarlayacağımız bölümün başladığı yer. Şimdi bakın hepsinde ben standart 22 gün kullanıyorum. Yani son 22 tane günlük mumdan analiz yapıyor. Şimdi burada bir de data tipi dediği bir nokta var. Burası bu analizi yaparken kullanacağı data tipini seçmiş oluyorsunuz. Ben burada da günlüğü seçiyorum. Şöyle tıkladığınızda mesela burada current dediğinde bunun anlamı şu. Exe'yi hangi grafiğe atarsanız, hangi grafiğin zaman dilimine atarsanız o zaman dilimindeki mumlara göre analiz yapar. Yani siz saatliğe atarsanız son 22 tane mumun 1 saatlik analizini yapar. Burada işin güzel tarafı şu. Ben burada günlüğü seçtiğim zaman ki o şekilde kullanıyorum. Zaman dilimi hangi grafiği açarsam açayım, ister bir saatlik olsun ister bir dakikalık olsun, datayı günlükten aldığı için son 22 tane günlük mumun analizini yapıyor. Yani son 22 saatin analizini yapmıyor. Son 22 günün analizini yapıyor. Şimdi gelelim diğer ayarlar kısmına. Şimdi diyelim ki BTC sizin için bir düşüş trendinde olan bir enstrüman olduğunu farz edelim. Burada ne yapıyorsunuz? Siz satış tarafında olmak istiyorsunuz demektir. Yani çünkü sizin analiziniz bu enstrümanın düşeceği yönündedir ve bu pozları da uzun süre tutmak istiyorsunuz. Şimdi burada alım bölgesini 100 puan üzerinden değerlendiriyoruz. Tüm bölgeleri 100 puan üzerinden değerlendiriyoruz. İşte alımda biz neyiz? Tokuz. Yani 100 puanlık bir düşüşte dur ben bunu alayım demiyoruz. Biz diyoruz ki en az 150 puan düşecek ki biz bunda gün içi bir de üstelik de o pozu sadece gün içi elimizde tutacağız. Yani tepe ya da stop loss olana kadar elimizde tutacağız. Bizim ana taşıyacağımız pozisyon satış bölgesi. O yüzden diyoruz ki alım bölgesine bize minimum 150 puanlık bir düşüşte alım yapsın. 200 puana kadarki olan düşüşlerde 3 parça, toplamda 3 parça ki oraya da ayrıca geleceğim. Alım yapsın ve bunu çok cüzi karla ya da çok cüzi stop loss'la pozisyonu kapatsın. Ama sell tarafındaki pozisyonlarda şunu yapıyoruz. Diyoruz ki biz bu enstrüman düşeceği için ben bunun satışına 100 üzerinden 80 puanlık bir yükselişte, herhangi bir 80 puanlık yükselişte ben bunun satışına başlarım. Nereye kadar? 150 puanlık yükselişe kadar. Çünkü biz bunun analizinde düşüş yapacağını düşünüyoruz. Yani yükselişler bizim için satış fırsatı. Bu profilin özelliği budur. Burada diyelim ki yani şu bölüm nasıl ayarlayacağınızla alakalı. İşte 150, 200, sell için şuraya 80, şuraya 150 yazıyorsunuz. Bu zaten tabloda gözüküyor. Burada robotun kaç lotla işlem yapacağıyla alakalı şey yazıyorsunuz. Ben minimum 0.05, 0.1 standart olarak yazdım. İşte buradaki TP ve kar oranları gene yüzde iledir. Şimdi diyelim bunu ne demişim? Gün içerisinde, yani sıra dışı bir yükseliş olduğunda bize 0.2 ile 0.4 arasında o pozisyonu TP ya da stop loss yapsın. Ama sell kısımlarında ki yüzdeleri yüksek tutuyoruz ki elimizde biz bu pozisyonları taşıyabilelim. Örneğimiz Z göre baktığınızda işte 0.2, 0.4 buy pozisyonları için, şey için de 1.5'a 3, 100, 1.5, şuraya da 3 yazıyoruz. Buradaki değerlerin anlamı şu: 100 üzerinden en az 150 puan yukarıya gittiğinde satışa geçiyoruz. 100 üzerinden pardon, alıma geçiyoruz. 100 üzerinden 150 puan ya da 200 puan yukarıya çıktığında, düşüş olduğunda daha doğrusu biz alım yapacağız ama yükselişlerde satış tarafında pozları uzun soluklu taşıyacağız. Ve işleme girdiğimiz fiyat üzerinden de <clears throat> %0.2 buy tarafının <clears throat> pozlarını taşıyacağız. %1.5'da %3'te sell tarafının pozisyonlarını taşıyacağız. Şimdi buradaki Şunu bir aşağıya alayım. Daha net oranları anlamak için açtığı bir pozisyondan değişim oranlarını burada yüzde olarak görebiliyorsunuz. <clears throat> Yani USDJPY için <coughs> örnek veriyorum, 0.2 normal bir orandır ama belki BTC için bu oran <coughs> daha yüksek olmalıdır. Çünkü volatilitesi yüksektir. Onun günlük değişim oranı, mesela onu da şuradan da görebilirsiniz. Örneğimizde mesela BTC'ye baktığımızda şu ana kadarki değişimi %0.27'ymiş. Bu ayarları yapıp tamama tıkladığınızda size hemen değerleri getirecektir. Şimdi bakın günlük ne yapmış? Bu 0.26'lık bir hareket yapmış. Yani aslında geceden beri açtığı <clears throat> fiyatın çok çok aşağısında, yani hiç hareket etmemiş gibi diyelim. Öyle olduğu halde dahi 0.26 gösteriyor günlük değişimini. Demek ki BTC için bizim aslında uzun soluklu taşıyacağımız stop loss ve TP noktaları belki de 1.5 ve 3'ten bile fazla olmalı. Ama dediğim gibi onların hepsini siz kendiniz karar verirsiniz. Ama ben burada mantığını kısaca size anlatmış olayım. Taşımak istediğiniz pozisyonda stop loss ve TP'leri yüksek yazıyorsunuz. Ama sıra dışı o pozisyonun tersinde bir hareket varsa da o taraftaki işlemlerinizde minimum stop loss ve TP yazmış oluyorsunuz. Yani siz burada sell tarafındasınız ama <clears throat> enstrüman gerçekten o gün için aşağıya doğru bir düşüş yaptı ve bu düşüş sizin alım noktanıza kadar geldi. Yani 61 binden diyelim ki 58'e kadar geldi. <clears throat> Burada Expert Advisor alıma geçer ama oradaki yaptığı alımların karı ya da stop loss'u minimum yazdığınızda bu pozisyonları bir an önce kapatır. Yani buraya geldi ve çok ufak bir hareket yukarıya yaptı. O hareketten karı alıp pozisyonu kapatmış olur. Ya da tam tersi buraya geldi ve düşüş devam etti. Burada sizin açtığınız buy pozisyonunu stop loss yapar ve o pozisyonu kapatır. Şimdi burada bir de Expert Advisor'ın Adet anlamında ne kadar pozisyon açacağını ben size izah etmiş olayım. Şimdi Expert Advisor'da belirlediğimiz kanallara göre fiyat hareketleri gerçekleştiğinde, yani diyelim ki yukarıya doğru bir çıkış oldu ve biz satış tarafındayız. O açtığınız grafiğin zaman diliminde, yani o mumda, bu mum geldi yukarıya ve ilk satış noktasına değdi. Burada bir tane işlem açar arkadaşlar. Ondan sonra grafiğimiz bir saatlik olduğu için bir saat boyunca buraya her değdiğinde işlem açmaz. Bir kere işlemi açar, bu fiyattan bir işlemi açar, o bir saatin içerisinde. İkinci işlemi açmaz. Buraya değdiğini farz edin. Yani ikinci, üçüncü işlemi açmaz. Ama o bir saatin içerisinde tekrar yukarıya çıktı ve şu noktaya geldi. Burada bir tane daha işlem açar. Ondan sonra tekrar burada aynı değerlere sürekli değdiğini düşünün. Yeniden bir pozisyon açmaz. Yani size burada bir tane açar, burada bir tane açar. <clears throat> Tekrar yukarıya çıktı. O bir saatin içerisinde burada da bir tane açar. Yani işin özü, attığınız grafiğin zaman dilimi diyelim ki bir saat ise o mumda, o bir saatlik mumun içerisinde şu üç tane rakamı görürse eğer birer tane açar. Sonraki ikinci mumda tekrar bu rakamları görürse birer tane açar. Yani siz ne kadar çok işlem açsın istiyorsanız zaman dilimini o kadar aşağıya alırsınız ki o açtığı her mumun içerisinde bu rakamlar görürse işlem açsın diye. Ben ne yapıyorum? Arkadaşlar ben ortalama H4 kullanıyorum. Ama yani her 4 saatte bir benim şu kanallarıma giriş yaptığında birer tane açacak. Günde kaç tane var? 4 saatten 6 tane mum yapar. Yani en iyimser ihtimalle her mumda 3 tane açsa 18 tane işlem açmış olur. Bu hacimle alakalı, bu sizin sermayenizle alakalı olan bir hadise.
Ona göre ayarlamalısınız. Şimdi örneğimize baktığımızda mesela 0.01 lotla işlem açacağı için 4 saatlik grafikte toplamda şu bölge ya da bu bölge fark etmiyor, yani hangi bölgeye gelirse oradaki yapacağı işlemlerin maksimum sayısı bizim için 0.18 lot olur. 6 tane 4 saatlik mum olduğu için, yani bir mumda 3 tane işlem açar. 1, 2, 3, 6 tane mum yaşayacaktır ve bu bölgede devamlı hareket bile etmiş olsa açacağı maksimum 0.18'dir. Siz bunu diyelim ki 12 saatliğe alırsanız bu kez 24 saatin içerisinde 2 tane mum oluşacağı için 3, 6 tane açar. Yani bunları siz kendiniz ayarlayacaksınız. Kendi sermayenize göre ayarlayacaksınız. Şimdi bu bir demo hesaptır. Bu demo hesapta ben bunun testini yaparken hangi zaman diliminde kullanmak daha mantıklıdır diye bunun testini yapıyorum. Ve bunu bir saatlikte yaptığımda gördüğüm hikaye o oldu ki sürekli aynı bölgelerde hareket ettiği zaman açtığı işlem sayısı oldukça fazla. Bu normal gerçek bir hesap için yüksek risk demektir. O yüzden burada minimum 4H, yani çok işlem yapmak istiyorsanız 4H idealdir. 8 saatlik ya da 12 saatlikte uzun soluklu pozisyonlar içinde bunları kullanabilirsiniz. Hatta şunu da yapabilirsiniz. Mesela iki tane grafik açarsınız. Dersiniz ki ya bunun bir tanesini gün içerisinde trade'de kullanayım. Yani şu profili yüklersiniz. Bir tanesine benim burada yaptığım gibi orta ve uzun vade yüklersiniz. Bunların lot miktarlarını da ona göre ayarlarsınız. İşte atıyorum bir tanesini 0.02 yaparsınız uzun vadeyi. Gün içini 0.01 yaparsınız ve H1'de çalıştırırsınız. Uzun vadeyi de işte 12 saatlikte çalıştırırsınız. Yani bu buradaki açtıklarını uzun süre taşır ama diğerini gün içi trade için kullanılır. Şimdi başka şu an için Expert Advisor'da anlatacak bir şey yok. Hani sayfada zaten gerekli açıklamalar vardır. İşte mesela özellikleri nedir? Dediğim gibi burada trendinize göre, yani trend analizinize göre pozisyonu almanızı sağlar. Onun için de buradaki tablolardan faydalanmalısınız. Gün içi ticaret için keza yine aynı şekilde Ya da biraz önce yine söylediğim gibi iki tane farklı grafikte çalıştırırsanız hem orta ve uzun vade hem de gün içi şey yapar. Şimdi buradaki otomatik hedge sistemi nedir dediğinde size izah etmiş olayım. Diyelim ki siz burada işleme girdiniz. Yukarıya doğru gidiş oldu ve burada bir pozisyon açtı. Bu pozisyonu zaten uzun soluklu taşıyacak. Ama ondan sonra tuttuğu aşağıya geldi ve burada tekrar bir pozisyon açıyor. Yani sizin yukarıda bir sell'iniz var. Burada da bir buy pozunuz var. Şimdi buradaki buy pozu trende göre aynı gün içerisinde kapanacaktır. Yani şuradaki pozisyonu uzun süre koruyacaktır ama buradakini minimumda alacaktır. Yani siz buradan bir satış yaptınız, geldi. Burada da bir alım yaptınız. Bu buradan yukarıya doğru bir tepki verdi. İşte bu verdiği tepkiyi o pozisyonla kar olarak kapattığınızı düşünün ve tekrar buradan aşağıya indiğini düşünün. Buradaki her değdiği noktada bu buy işlemlerini açar, ya TP ya da stop loss olarak bu işlemi kapatır. Şimdi açtınız, burada geldi, buy işlemi açtı, TP oldu veyahut da stop loss oldu şurada. Şimdi burada bir daha zaten açacaktır. Buradaki açtığını yukarıya çıkarsa TP olacak, aşağıya inerse şu noktalarda stop loss olacaktır. Burada bir daha açacaktır. Şimdi buradan sonra bu 3 bölgeden sonra aşağıya doğru inmeye devam ederse zaten daha artık burada şey açmayacak. İşlem açmayacak. Yani buy işlemi açmayacak ve sadece stop loss'ları kovalamaya devam etmiş olacaksınız. Şimdi buradaki otomatik hedge işleminin mantığı budur. Şimdi hareket pozisyonu dediği, yani siz burada bir tane dediğim gibi buy işlemi açtınız ama stop oldu. Şimdi burada bir tane daha açacağı için ne oldu? Siz yukarıdaki pozisyonu stop olduğunuz halde burada bir daha buy pozisyonu açmış oluyorsunuz. Buradaki mantık budur. Bu alım satım lot miktarını zaten dediğim gibi siz yapıyorsunuz. Analiz gün sayısını ayarlar kısmından ben 22 kullanıyorum ama belki siz 14 kullanabilirsiniz, 30 kullanabilirsiniz. Yani o size kalmış olan bir şey. Ve data tipi kısmı ile alakalıdır şu. Günlükten aldığı ya da siz 4 saatlik verileri kullansın dersiniz. Son 22 tane 4 saatlik ya da son 22 tane 12 saatlik kullansın dersiniz. Bunların hepsi sizin seçiminizle alakalı hadiselerdir. Şimdi buy profili ile sell profili arasındaki tek fark şu: güvenli alım bölgesine dediğim gibi 100 üzerinden puana baktığınızda ona göre Rakamları ona göre değerlendiriyorsunuz. Yani siz buy'da, yani şu kısım için tok alıcısınız. Siz zaten satış kovalıyorsunuz. O yüzden buraya buy için mümkün olan yüksek kısmı yazıyorsunuz. Yani mantıklı olanı ben 150'ye 200 kullanıyorum. İşte 80'e 150 kullanıyorum. Ama bu enstrüman için diyelim ki benim analizim yükseliş tarafında olsaydı bu kez tam tersini yapacaktım. Diyecektim ki ya ben alımda iştahlıyım. En ufak düşüşte ben buy pozisyonunu açacağım ve bunları uzun süre taşıyacağım. O zaman sell profilinin tam tersi rakamları biz buraya alıyoruz. İşte alım kısmına 80'e 150, satışa 150'ye 200 diyoruz. Ve stop loss ve TP noktalarında keza yine burada gösterdiğim gibi tam tersini yapıyorsunuz. Ama gün içi trade'de rakamlar sabit arkadaşlar. Burada bölgeler için 100 üzerinden 100'ü yazabilirsiniz. Yani 100'e 150, 100'e 150 ve tüm stop loss ve TP noktalarında aynı oranı yazarsınız. Ben örnek için 0.5 yazdım ama siz istiyorsanız 0.2, 0.2, 0.2 yazabilirsiniz ya da 0.3 yazabilirsiniz. Oradaki yüzde miktarlarını dediğim gibi buradaki günlük değişim miktarlarından ya da açtığı pozisyonun değişim miktarına göre kovalayabilirsiniz. Mesela daha önce ne yapmış? GBP USD'de sell açmış. Açtığı pozisyon 1.37 952'ymiş. Burada sell profili yüklü. Stop loss'unu yukarıya atmış. 1.40'a atmış. Şeyi de 1.32 TP'yi de 1.32'ye atmış. Yani buradaki uzun soluklu bir sell pozisyonu. Ve günlüğüne baktığınızda 0.24 açtığı pozisyondan itibaren şu anki 1.37 622, yani 1.37 950'ye 1.37 600 deseniz 35 pips'te %0.24'lük bir hareket sağlamış. Yani siz bunu günlüğü eğer kovalıyorsanız ve 35 pipslik bir kar bana yeter diyorsanız buradaki tüm değerleri 0.5 değil, o zaman ne yapacaksınız? 0.3 yazsanız mesela yeterli size o 35 pipsi sağlamak adına. Bunların hepsini sizler kendiniz ayarlayabilirsiniz, ayarlayacaksınız. Yani ona göre ayarlamanız gerekiyor. Ki hani günlükte ya ben 35 pips, 50 pipslik bir satış benim için, kar benim için yeterli diyorsanız oradaki yüzde oranlarını da ona göre ayarlayacaksınız. Şimdilik bu kadar. İlerleyen zamanlarda farklı videolarla görüşmek üzere. Herkese kolay gelsin.